Merhaba, ben Rami Malek.
Ben Charlie Hunnam ve bugün birlikte Wired'ın soruyu tamamlama röportajını yapacağız. Bir göz atın derim.
Göz atacaklar.
İlkini yırtmamıza gerek bile yok bence.
Charlie Hunnam nasıl sorusu her gün kendime sorduğum bir soru.
Eğer cevabı bulursan bana da söyle.
<laughs> Çok da ileri gitmeden Charlie Hunnam nasıldır?
Charlie Hunnam nasıldır?
Charlie Hunnam tahmin edilemez birisi. Sevdin mi?
Gizemli. Sevdim.
Gizemli.
Zirvede bırakalım bence. Devam edelim.
Adın nasıl telaffuz ediliyor? Charlie.
Hunnam.
Hunnam?
Ben hanım diyorum.
<laughs> Biraz saçma bizim değil mi?
<laughs>
<laughs>
Bilirsin işte biraz kitap okudum, şınav çektim ve hepsi bu kadar.
Bu kadar mı?
Aynen bu kadar. Bakalım.
Evet, sıradaki.
Charlie Hunnam nasıl keşfedildi? Hikayeyi biliyor musun?
Gerçek olanı mı? <laughs> Hadi hadi. Nasıl keşfettiğini anlat bize Charlie Hanım.
O zamanlar sinema okulundaydım. Noel arifesinde sarhoş bir halde Newcastle'da bir ayakkabıcıdaydım. Ve bir kadın bana bakıyordu. Ben de ona öpücük attım mağazanın bir ucuna. Ve kadın Byker Grove adında bir çocuk programının yapımcısıymış. Ve bana hiç aktör olmayı düşünüp düşünmediğimi sordu. Programda bir rol verdi bana ve kendime bir menajer buldum. İşte bu şekilde. Bunun için özür dilerim. <laughs>
<laughs> Özür dileriz.
Rami Malek'in gözleri ne renk? Aslında var ya, bu tam çelişkili bir soru.
Yaklaşık bir aydır onların içine bakıyorsun.
Tam çelişkili güzelim. Aslında normalde...
Gözlerim rengini bilmiyor sanırım.
<laughs> <laughs> Bana dön de bir kez şu gözlerine bakayım. <laughs> Güzelliğin rengi.
<laughs> Tam bir götsün. <laughs> Boyum kaç? Hadi ama.
1 metre 55 santim.
Harika. Oldukça adil ve dürüstçe.
Rami Malek'in ilk filmi neydi?
Bilmiyorum. Yani sonuçta Google'dan bakabilirsiniz değil mi?
<laughs> Evet, haklısın. Peki Rami Malek ne yer?
Daha şimdi öğlen yemeği dedik. Ne yedim?
Salata ve sushi. Devam edelim. Rami Malek'in saç kesimi nasıl? İşte bu şekilde.
İnsanlar bunu Google'lamış öyle mi?
Ben de yapıyorum günlük olarak. Ayak uydurmalıyız.
Aslında bir berbere gidip sorabilirsin. Han, han, hem, hem, hem.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyor? Aslında cevaplamıştım bunu.
Şu an burada oturmuş bu tarz soruları cevaplıyorum. Hem yanıtsız kalmıyorlar hem de insanların meraklarını gideriyorum.
Neymiş?
Charlie Hunnam'ın Instagram adresi ne? Ben Instagram kullanmıyorum çünkü sosyal medya ezikler içindir.
<laughs> Video sırasında bir de.
<laughs> Charlie Hanım nereli? Asil bir İngiliz. Charlie Hanım şimdi ne yapacak? Asla bilemezsin.
Tahmin edilemez.
Charlie Hanım şimdi nasıl görünüyor? Aha da bu şekilde görünüyor.
<laughs>
Rami Malek şarkı söylüyor mu?
Uuu.
Şarkı söylüyor musun?
Her zaman söylerim.
Rami Malek İngiliz mi?
Uuu. Doğru bir şey yaptım herhalde.
Evet, işte bu görev tamamlandı. Rami Malek bekar mı? Tamam, belli ki bunları tekrar sıraya koymuşsun. Bu kesinlikle olması gereken bir numaralı soruydu.
<laughs> Bunun cevabını bilmek istemezsin.
Oo, bir centilmen asla söylemez. Rami Malek ve Zayn Malik akraba mı?
Evet, o benim kuzenim ve soyadını yanlış yazmışsın.
Rami Malek ve Bruno Mars akraba mı?
Aynı zamanda o da kuzenim. Mars yerine Malek demek sen sanırım. Bilmiyorum. <laughs> Benim için işe yaradı. Kaç yaşında? Bunu cevaplamak istemezsin.
Bir centilmen asla söylemez. Charlie Hanım sakalı nasıl yapılır?
Charlie Hanım sakalı nasıl yapılır?
İşte soru dediğim böyle olur.
Tek bildiğim her sabah 45 dakika harcıyorsun. Bunun için.
<laughs>
<laughs> Charlie Hanım ile nasıl tanışılır? Sanırım en fazla bu kadar yaklaşabilirsiniz. <laughs> Charlie Hanım nasıl ünlü oldu?
Filmlerde oynayarak.
<laughs>
<laughs> Rami Malek'in annesi kimdir? Annen yazdı bunu değil mi?
Annem, evet.
Rami Malek Emmy ödüllerine kimi götürdü?
Uuu. Beni götüren kuzenim Mary'di. Aa, onu severim. Sıradaki.
Bakalım Rami Malek kime benziyor? Bruno Mars.
<laughs>
<laughs>
Kabul ederim bunu.
Neredeyse. Google'a göre öyle.
Charlie Hanım bekar mı?
Hı hı.
İngiliz mi?
Hı.
Amerikan mı? İngiliz mi?
Cevabım evet.
Evet, bunu çözmüştük zaten. Hala hayatta mı?
Yaşıyor mu? <laughs> Wow.
<laughs> İnsanlar bunu neden sorar ki? Charlie Hanım vejetaryen mi?
Yarı vejetaryenim diyebiliriz. Ben esnek biriyim o konuda. Hangi liseye gitti? Hangi liseye gittin?
Liseye gitmedim. Hayır.
Nereli?
Tamam, gittim. Rami Malek nereli? Nereliyim? Doğma büyüme Los Angeles, Kaliforniyalıyım. İngiliz değilim ne yazık ki.
Biz alırız seni ya. İstersen. Of. Of.